Sayın Taha Akyol'un 2 gündür devam eden bir yazıları var Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili olarak. Sayın Taha Akyol sosyal boyutları da olan bir insan. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi kurultayları parti tartışacağı kadar Türkiye'nin sorunlarını ve çözüm önerilerini tartışsa, parti içerisinde iktidara talip olmak yerine Türkiye'de iktidara talip olsa bu sorunları daha iyi aşar diyor.
Şüphesiz.
Bu yaklaşımı nasıl buluyorsunuz?
Şimdi her görüş önemlidir. Yani bir siyasetçi her görüşü de önemsemek durumundadır. Yani ben dışarıdan baktığım zaman öyle gözüküyorsam onu da gereğini yapmak durumundayım elbette. Benim ifade etmek istediğim ve yurttaşlarımıza paylaşmak istediğim olgu şudur. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kendi iç dinamikleriyle bu sorunları çok rahat çözeceğine 26 Şubat'ta herkes görecektir. Yani
Peki şöyle bir şey var.
Şimdi
İlk kurultayda bu imzacıların da görüşleri dikkate alınıp o maddeler de yer alacak ve ikna edilip diğer kurultaydan vazgeçirilecek diye duyumlar var. Bu doğru mu?
öyle bir ikna çabası AKP'deki bizde olmaz. Yani o imza verenlerin takdirine kalmış bir şeydir.
Ha şöyle de bir şey var. İmza verenler mesela Tunceli'den, olsun işte Matkap'ın bölgesinden, İnce'nin bölgesinden, yani onlar da çok ilginç. Ve baskı yapıldığı kimi yerde işte 60, kiminde de 90 söyleniyor. Bazı imzaların noter kanalıyla geri çekildiği de söyleniyor. Baskılar var deniliyor genel merkezden.
Ben böyle bir baskıya hiç tanık olmadım. Genel Başkanımızın tavrını çok net biliyorum. Genel Başkanımız bu konuda imza toplanma aşamasında kendisine ifade edildiği zaman hani imzaya karşı ne yapalım denildiği zaman herkes serbest olacak, kendi özgür iradesini kendisi koyacak diye dediğini ben çok net biliyorum Genel Başkanımızın.
Peki şunu merak ediyorum. 26'sında işte genel merkezin kurultayı var. Birinde de imzacıların kurultayı olacak.
1 Mart'ta da evet.
Biri genel merkezin, diğeri muhaliflerin.
O da genel merkezimizin.
Kimin peki hangisinin oyladığı tüzük geçerli olacak?
O da genel merkezimizin.
Hangisini
Şimdi Genel Başkanımızın 26 Şubat'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurultaya çağırma gerekçesi çok açıktır. Arkadaşlarımızın verdikleri değişiklik önerileri 9-10 maddeyle sınırlı. Oysa Genel Başkanımız 9-10 maddenin ötesinde görüyor tüzüğümüzü.
tamamını değiştiriyor?
Bütün hepsini burada tartışalım diye öyle bir çaba içerisine girdi. Esasen zaten onu yapacaktık biz, sonbaharda yapacaktık. Yani tüm tartışmalar bittikten sonra, herkesin görüşleri alındıktan sonra, ama böyle bir durum ortaya çıkınca da Genel Başkanımız artık kamuoyunda fazla partiyi tam da tartıştırmamak için bu kararı almıştır. Ve sadece 9-10 maddeyi değil, tüzüğümüzde değişmesi gereken tüm maddeleri hepsine görüşeceğimiz bir kurultaya götürmüştür. Bu bence
Peki madem birinde tümü görüşülecek, diğerinde 10 madde görüşülecek, imzacıların önce olsaydı, genel merkezin tamamı görüşüleceği daha sonra olsaydı daha mantıklı olmaz mıydı?
evet. Ama şimdi Bir arka arkaya kurultayı topladığım zaman bunda çok ciddi maliyeti var. İnsanlar Şırnak'tan gelecek, Edirne'den gelecek, oradan gelecek, buradan gelecek.
Zaten arka arkaya toplanacak bu durumda ikincisinin iptal olma durumu söz konusu olabilir mi?
Bu, yani kurultay toplamak kolay bir iş de değil.
<laughs>
Yani 9 maddelik bir kurultay toplanacağına bütün maddeleri içeren bir kurultay toplamak bence en mantıklı bir yoldur.
Bir de şöyle bir şey var. Kaç kişinin katılması gerekiyor ki kurultay gerçekleşebilsin?
Salt çoğunluk gerekir. Yani
İmzacıların kurultayında gerekli çoğunluk sağlanamaz diye de bir iddia var. Bu durum söz konusu olabilir mi?
elbette yani kurultayın bir kere salt çoğunluğunun bulunması gerek. Yani o da aşağı yukarı 1250 olduğunu kabul edersek delege sayımızın bunun yarıdan bir
Yani kaç kişi? 600'ü geçmesi gerekiyor.
Bir fazlasını
fazlasını geçilmesi gerekiyor. Bu konu Cumhuriyet
Yani 300 imza yetmeyebilir. İkinci kurultay belki bir ihtimal olmayabilir.
bence 26'sında yapılacak kurultay ihtiyaçlara cevap verecek bir kurultay olacaktır. Çok görkemli bir kurultay olacak. Bakın siz bugün basına yazılanları bir toplayın bir kenara. Ya Allah Allah, Cumhuriyet Halk Partisi'nde herkes bir sorun olduğunu görüyor idi. Cumhuriyet Halk Partisi kol kola el ele bir şenlik ortamı içerisinde ve demokratik bir şekilde tartışarak tüzüğünü değiştirdi. Ya biz bu kadar bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi içine bakmayalım diyecek noktaya gelecektir.